Merhaba. En çok sorulan sorulardan biri cildimiz daha canlı, daha parlak, daha sıkı nasıl olur? Şimdi cildimizin daha canlı, daha parlak ve daha sağlıklı görünmesi için bedenimizin sağlıklı olması gerekiyor. Onun için de beslenmemize, uyku düzenimize dikkat etmemiz, e, sağlıklı bir yaşam tarzı sürmemiz gerekiyor. Özellikle alkol ve sigaradan mümkün olduğunca uzak durmamız gerekiyor. Onun dışında düzenli olarak cilt temizliği yapmak, cildin ölü tabakasını uzaklaştırdığı, yağı, kiri uzaklaştırdığı için cilt yenilenme hücrelerin hızını arttırıyor. Dolayısıyla e, bu da cilt sağlığına katkıda bulunuyor. Düzenli olarak temizlemek, e, bunu hani periyodik cilt bakımlarıyla olabilir. Zaten sabah akşam mutlaka bir e, temizleyiciyle düzenli olarak cildi temizlemek gerekiyor. E, onun dışında uygun şekilde nemlendirmek. E, bu hani cilt tipimize uygun bir nemlendirici olması gerekir. E, yağlı, karma bir cilt yapısına sahipsek mutlaka su bazlı bir ürün kullanmamız gerekir. E, çok kuruysa cildimiz hani biraz daha e, yoğun e, içerikli ürünler kullanılabilir. Onun dışında mutlaka düzenli olarak güneş koruyucu uygulamamız gerekiyor cildimize. Çünkü cilt e, güneşe maruz kaldıkça e, güneşin birikici etkisiyle zamanla cildimizde lekeler, kırışıklıklar ve elastikiyet kaybı oluşuyor. Bunun önüne geçebilmek için sıklıkla güneşe maruz kalan yüz bölgemizi düzenli olarak güneş koruyucuyla korumamız gerekiyor. Evet, bu ritüelleri uyguladık, bunlara dikkat ettik. Onun dışında neler yapabiliriz? Belli bir zaman aralığından sonra nedir bu? Bu bazıları için yirmi beş yaş olabilir, bazıları için otuz yaş olabilir. Değerlendirme sonucu buna karar verilir. Doktor işlemleri yapılabilir. Cilt kalitesini arttırmak ve cildin yenilenmesini desteklemek için. Ee, özellikle ne olabilir? İşte gençlik aşıları, hyaluronik asit içeren e, enjeksiyonlar, mezoterapiler olabilir. Cildi besleyecek, e, yenilenme hızını arttıracak uygulamalar olabilir. E, ben sıklıkla e, iğneli uygulamalar e, ve üzerine gençlik aşıları tarzında uygulamalar yapıyorum hastalarıma ve e, oldukça iyi sonuçlar alıyorum. E, tabii bunu takip, sizi takip eden doktorunuz e, karar verecektir hangi işlemin sizin için daha uygun olacağına. Bunlar olabilir. Onun dışında kırışık bölgeler için, mimik kırışıklıklar için botoks uygulaması olabilir.
Zamanla volüm kaybı varsa, yani cildimizde dolgunluk ihtiyacı varsa dolgu uygulamaları yapılabilir. Buna dediğim gibi sizi takip eden doktorunuz karar verecektir. Bu tür işlemlerden de korkmamak gerekiyor. Doğru ellerde uygun şekilde yapıldığında yıllar geçtikçe cildimizin daha canlı, daha parlak, daha sıkı görünümde olmasını sağlayan uygulamalardır. Bize düşen noktaları yerine getirdikten sonra da zaman zaman doktor işlemlerinden faydalanmak iyi sonuçlar doğuruyor.